İlayda Şeker'in Survivor'dan elendikten sonraki flash açıklamaları şimdi bu videoda. Ama videoya geçmeden önce kısa bir duyuru yapmak istiyorum. Survivor'la ilgili her gün farklı içeriklerden ve her salı S M S ve performans sıralamasını en erken şekilde öğrenmek için YouTube'da Survivor haberlerinin tek merkezi olan A S D T V kanalına abone olmayı unutmayın. Ve lütfen bir saniyenizi ayırıp videoyu beğenmeyi unutmayın. Şimdi videoyu yönlendiriyorum. Hepinize iyi seyirler. Survivor'dan geçtiğimiz günlerde elenen İlayda Şeker ilk kez açıklamalarda bulundu. İlayda Şeker Survivor favorisini açıklarken bir yarışmacıya büyük sitem etti. İlayda Şeker gönüllüler takımına kırgın mı? Melis ve Batuhan arasında aşk mı var? Hepsi ve daha fazlası şimdi videomuzda. Survivor'da on altıncı hafta elenerek adaya veda eden isim ünlüler takımından İlayda Şeker olmuştu. Bu hafta yayın konuğu oldu. Survivor'la ilgili birkaç soruya yanıt verdi. Öncelikle her gün bu tarz videolardan haberdar olmak için Survivor haberlerinin tek merkezi olan kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Ve lütfen üç saniyenizi ayırıp videoyu beğenmeden geçmeyin. Survivor'da artık sona yaklaşıyoruz. Her yarışmacı elendiği günden bir iki gün sonra açıklamalar yaparak destekledikleri yarışmacıları söylüyorlar. İlayda Şeker de konuşmasına gönüllüler takımından ünlüler takımına geçmek seni üzdü mü sorusuyla başladı. İlayda Şeker bu konuda gönüllülere kırgın olduğunu, bunu Birleşme Partisi'nde de söylediğini açıkladı. İlayda Şeker, oyuna çıkmadan benim performansımın düşük olacağını bahane ederek beni yazdılar. Sancakaya olan kırgınlığını bu şekilde dile getirdi İlayda Şeker. Survivor'da kendisini en çok Özlem'in zorladığını söyleyen Şeker, hasta olan dedesini çok özlediğinde adada ağladığını söyledi. İlayda Şeker S M S birincisi olduğunda Batuhan'ın kendisiyle alay ettiğini düşünüyor musun sorusuna ise Batuhan benim S M S birincisi olmamı beklemiyordu, hak etmediğimi düşünüyordu ama Batuhan'ın da çok fazla S M S hak ettiği söylenemez. Ama ben bütün bunlara rağmen Batuhan'ı seviyorum diyerek bu soruyu da geçti. İlayda Şeker, Survivor favorisini de Poyraz'ı ve Batuhan'ı destekleyeceğini söyleyerek yanıtladı. İlayda Şeker, İsmail Balaban'la ilgili hiçbir şey söylemezken Melis ile ilgili de performansı çok iyi olduğu halde S M S düşük geldiği için Melis için üzülüyorum dedi. İlayda Şeker, Gönüllüler takımından kızlarından Ayşe'yi sevdiğini söyledi. Siz İlayda Şeker'in sözleri hakkında neler düşünüyorsunuz? Sizce Batuhan İlayda'nın S M S birincisi olduğu hafta İlayda ile alay etti mi ya da haklı mıydı? Görüşlerinizi mutlaka yorum kısmında yazmayı unutmayın. Ve lütfen bir saniyenizi ayırıp videoyu beğenmeden geçmeyin. Hepinize hayırlı iftarlar diliyorum.
Fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.